Otomotiv sektöründe yer alan markalar iki bin on yediye damgasını vurmuş gözüküyor. Göz alıcı tasarımları, farklı donanımları ve özellikleriyle araba severleri bir kez daha kendine hayran bırakmayı başarıyorlar. Şimdi size markaların kendi bünyesinde tasarlamış oldukları en lüks ve en pahalı on otomobilleri göstereceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte dünyanın en lüks ve en pahalı on otomobili. on numara Hyundai Genesis beş yüz yetmiş bin T L. Genesis ilk kez iki bin yedi yılında New York Otomobil Fuarı'nda tanıtılmıştı. Firma bu aracın lüks model olabilmesi ve pazar payından yararlanması için Kore armasına çok güveniyor. Standart özellikler ve sürücüsüne yardım teknolojileri bakımından oldukça dolu. Dış tasarımı kendinden emin duruyor ve geniş ızgara ile belli noktalara yerleştirilmiş L E D aydınlatmalar oldukça iyi bir görünüm veriyor. Sürüşe duyarlı farları sisteme entegreli kör nokta tespiti yapabiliyor. Navigasyon özellikli ekranına mobil cihazlarımızı tanıtarak gelen aramaları cevaplayabilirsiniz ve mesajlarınızı ekrandan okuyabilirsiniz. Gündemde olan motoru üç nokta üç litre hacminde olup Twin Turbo desteğiyle üç yüz altmış beş beygir güç üretiyor. Türkiye fiyatlarına uyarlarsak vergiler dahil yaklaşık olarak yüz elli bin dolara yani beş yüz yetmiş bin T L civarında bir fiyatla satılmaktadır. dokuz numara Volvo S doksan sekiz yüz elli bin T L. Dünyanın en güvenli otomobillerini üreten Volvo V doksanda bu iddiasını geliştiriyor. Otonom sürüş seçeneği sunan V doksan ile ellerinizi direksiyondan kaldırıp seyahat edebiliyorsunuz. Rotanız üzerindeki canlıları algılamasının haricinde özellikle kaza ihtimalini arttıran büyük boyutlu hayvanları da özellikle size göstererek güvenlikte yeni bir dönem başlatıyor. Volvo'nun Sensus adını verdiği dokunmatik ekran üzerinden araçla ilgili tüm yapılandırma ayarları gerçekleştirilebiliyor. dokuz nokta yedi inçlik bu devasa ekran ayrıca internette gezinmek için de kullanılabiliyor. Özel bir kristalden üretilmiş Start Stop butonu ya da Bowers Wilkins imzalı. Türünün en iyi örneği müzik sistemi sayesinde V doksan rafine zevklerin muhteşem korunaklı bir kozanın içinde sunuluyor. Cisim algılama sistemi ve iç görünümdeki detaylarıyla bu araç sekiz yüz elli bin T L olmayı hak ediyor gibi. sekiz numara Jaguar X J Luxury sekiz yüz doksan bin T L. Son kasasıyla yollara çıkan X J, duruşundan da anlayacağımız üzere ne kadar pahalı bir araba olduğunu gösteriyor. X J kesin çizgileri ve hafif klasikleşen ön tarafa sahip. L E D aydınlatmaların far içinde konumu ve duruşu estetik açıdan güzel durmuş.
Geniş ve delikli ön panjur aracın bütünüyle uyumlu olmasını sağlamıştır. Kedi pençesi adı verilen arka stop farları oldukça büyük ve arka cama kadar uzanıyor. Hafif yüksek yapısı dört egzoz çıkışı ile birleşince ortaya muazzam bir görünüm çıkıyor. Araç içi elektronik cihazlar büyük bir dokunmatik ekrana bağlı. Parlak ahşap üzerinde konumlandırılmış e-drive düğmesi aracın bilgi ekranından yapılacak tüm fonksiyonların yönetimini sağlıyor. Jaguar estetik açıdan güzel duran koltuk arkası ekranlarında televizyon ve video izlemenize izin veriyor. Eğer bu otomobile sahip olmak istiyorsanız Türkiye fiyatıyla sekiz yüz doksan bin T L ücret vermeniz gerekiyor. yedi numara Audi A sekiz Long bir buçuk milyon T L. Audi'nin bu modeli çıkartırken düşüncesi lüksün gemisi olarak anılmaktı. Gövde yapısı üstün şasisinin üzerine en sağlam alüminyum ve karbon fiberden imal ederek yerleştirilmiştir. Dijital kontrollü adaptif uzun farlar dünyada seri olarak ilk bu araca koyulmuştur. Özelliği açacak olursak yirmi beş adet L E D birbirinden bağımsız şekilde ışık şiddetini ayarlayabiliyor. Karşıdan gelen araçların far şiddetlerine göre kendini ayarlayarak gerektiği kadar ışık çıkışını sağlıyor. Farlar aracın navigasyon sisteminin verilerini baz alarak yol durumu analizi yapıyor. Yani daha gelmediğimiz virajlar için ön hazırlıklarını yapıyor ve dönüş açısına göre ışık şiddetlerini ayarlamış oluyor. İnsan güvenliği için gerçekten güzel bir özellik. A sekize sahip olmak istiyorsak vergiler dahil bir buçuk milyon T L ücret ödememiz gerekiyor. yirmi üç bin T L bandrol tutarını düşünürsek zengin kesimden başkasının binmesi zor gözüküyor. altı numara Mercedes S Maybach. Mercedes S Maybach serisi günümüze kadar gelmiş birçok bürokrat, iş adamı, bakan, başbakan ve benzeri üst düzey insanların makam aracı olmuştur. Kızılötesi sensörlerin sayesinde aracın tüm bölgesi taranarak insan gözünün görmediği kör nokta ve uzak noktalardaki cisimleri tespit ederek bu bilgileri görsel olarak ekranınıza getiriyor. Mercedes masajlı, on sekiz fonksiyonlu ortopedik nappa deri ön koltukları son derece konforlu gözüküyor. Aracın ön kapı eşiklerinden başlayarak kapılardan ön torpido kısmına kadar dört farklı tonda ayarlayabileceğiniz ambiyans aydınlatmalar da oldukça şık duruyor. Gece görüş izleme, direkt gösterge panelinize gelerek sürüş esnasında gözünüzü yoldan ayırmamanızı sağlıyor. Ön koltukların arkasında yer alan monitörler T V ve video izlemenizi mümkün hale getiren cihaz telefonunuza bağlanarak hafızada olan her şeye ulaşmanızı sağlıyor. Ekstra olarak tavandan açılan televizyon ekranı mevcuttur. Ünitesi iki nokta üç ton ağırlığı olan bu aracı beş saniyede yüz kilometre hıza çıkartabiliyor. Her ne kadar konfor arabası olsa da oldukça yüksek hızlara çıkabiliyor. beş numara B M W yedi serisi Excellence bir nokta yedi milyon T L.
Geçmiş yıllarda rakiplerine göre zayıf kalan yedi serisi yenilenen kasasıyla daha iddialı gözüküyor. Değişen far yapısı sayesinde daha agresif bir bakış sergiliyor. L E D aydınlatmalar güçlendirilerek i sekiz modelinde kullanılan lazer far teknolojisi dahil edilmiştir. Yeni teknolojik gelişmelerinden bahsedecek olursak bu gelişmelerin başına kendi kendine park etme özelliğini koyabiliriz. Diğer bir önemli özellik, rüzgar direnci ve yol tutuşun en iyi düzeyde olması adına havalı süspansiyon sistemini standartlarına eklemesi. Bolca sensör ve kamera kullanılan yedi serisinde yoldaki tehlikeleri önceden sezen ve müdahale için sizi zorlayan yol tarama sistemine sahip. yedi serisi kameraları sayesinde levhaları okuyabiliyor ve levhalar üzerinde yazan rakamları analiz ederek gidiş hızınızı ayarlayabiliyor. Dünya üzerindeki amiral gemi yarışını kazanmak adına B M W yaptığı yenilikler ile büyük bir alkışı hak ediyor. Bu alkışların bir bedeli olduğunu hatırlatarak yedi serisi Excellence'i almak için bir nokta yedi milyon T L'ye ihtiyaç duyacaksınız. dört numara Porsche Panamera Turbo bir nokta dokuz milyon T L. Panamera Porsche'nin çıkardığı ilk dört kapılı arabasıdır. Yandan bakıldığı zaman selefiyle aynı olduğunu görüyoruz. En radikal değişimi arka kısmında yapılmıştır. Stop grubu komple revizyona uğrayarak daha estetik ve sade görünüm almıştır. Dış tarafta ufak yenilenmeler yapılırken asıl değişiklikler içeride kendini daha iyi gösteriyor. İç kısımda müşteriler dijital ortama girdiğini zannedebilirler. Dokunmatik konsolda önemli fonksiyon tuşlarını dokunarak yönetiyorsunuz. Ana ekranda devir göstergesini sağına ve soluna yerleştirilen yüksek çözünürlüklü küçük ekranlar dikkat çekiyor. Bu ekranlarda araç hakkında bilgilerin yanı sıra harita ve yol bilgilerine de ulaşılabiliyor. Ön koltuklardaki ısıtma, soğutma ve mesaj özelliği arka koltuklarda da mevcut. Koltukların duruşu, orta konsolun geometrisi, her şey estetik görünüm üzerine üretilmiştir. yirmi bir hoparlörle donatılan Panamera bin dört yüz elli beş watt güç üretiyor. Spor araba gibi tepkiler veren Panamera Turbo üç nokta sekiz saniyede yüz kilometre hızlanmasını tamamlıyor. üç numara Aston Martin Rapide S iki milyon T L. Aston Martin ön kısmında genişleyen ve dekor verilen panjurlar karşımıza çıkıyor. yirmi inç büyüklüğündeki lastiklerin içinde gözüken renkli kaliperler aracın güzelliğini katkıda bulunmuş. Dış ve iç aksamlarda en kaliteli alüminyum parçalar kullanılmıştır. Aston Martin ısıtmalı soğutmalı, masaj fonksiyonlu, hafızalı ön koltuklara sahip. Bu koltuklar baklava desenli alkantara deriden imal edilmiştir. Rapide S standart olarak sunulan dört bölgeli klima, dünyanın en kaliteli ses sistemlerinden olan Bang Olufsen donanım paketine ilave edilmiş. Aracın orta kısmına entegre edilmiş otomatik çıkan bilgi ve navigasyon cihazı mobil telefonlarınız ile uyumlu olup birçok işleme izin veriyor. Bu aracı diğerlerinden ayıran taraflarından biri de muhteşem motor sesi. Dünya genelinde yapılan anketlerde Rapide S en güzel motor sesine sahip araba seçilmiş. Bu araca sahip olmak istiyorsanız iki milyon T L'den fazla ücret ödemeniz gerekiyor. iki numara Bentley Mulsanne dört milyon T L.
Lüksün direklerinden olan Mulsanne en pahalı ve lüks sıralamanızda ikinci basamağı almıştır. Gövde içeriğinde iyi derecede malzemeler kullanılarak gövde yapısı en sağlam ve en hafif kimyasallardan yapılmış. Aracın ön ızgaradan başlayarak tüm şeritler, kapaklar paslanmaz alüminyumdan imal edilmiştir. Farın içine konumlandırılmış far yıkama mekanizması gayet akıllıca olmuş. Elektronik süspansiyonları sayesinde araç otoyol sürüşlerinde sürtünmeyi azaltmak ve daha oturaklı olması adına otomatik olarak yükseliyor ve alçalıyor. Uzayan boyutu sayesinde aracın içindeki yaşam alanı büyümüş. Masaj özellikli, ısıtmalı soğutmalı, yirmi yedi derece yatan konforu ve son derece güzel deri koltuklar Mulsanne için standart. Aracınızda otururken tek bir düğmeye basarak gelen şampanya kadehleri, elektrikli kapanan makam perdesi sizi özel hissettirecektir. Koltukların arkasından açılan masada yemek yiyebilirsiniz. Bilgisayarınızı yerleştirerek yazışmalarınızı yapabilirsiniz. Ön koltukların arkasına dört G, Wi-Fi, Bluetooth bağlantısı olan on nokta iki inç büyüklüğünde Android tabanlı bir nevi bilgisayar entegre edilmiştir. bir numara Rolls-Royce Phantom beş milyon T L. İnce detayların şaheseri Rolls-Royce Phantom modeline uyguladığı ince dokunuşların ardından tahtını yine kimseye bırakmıyor. Sağlamlık konusunu en iyi benimseyen firmalardan olan Rolls-Royce Phantom'un gövdesini alüminyum ve karbon fiberden imal etmiş. Bu arada el yapımı olduğu için yapım süresi haftalar almaktadır. Sadece kaporta yapısını oluşturmak için kullanılan alüminyum tam üç ülkede işlem gördükten sonra montaja geliyor. Boya seçimleri yaparken önümüze binlerce karışım ve renklerden oluşan kombinler geliyor. Dış ve iç aksamlarını tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. İç aksamda bulunan panellerin yapım süresi iki haftayı geçmekte ve dünyanın en pahalı malzemelerinden yapılmaktadır. Mesela ortadaki klasik saatin fiyatlarına on bin dolar desek yalan olmayacaktır. Başka bir arabada dinleyemeyeceğiniz kadar kaliteli yirmi altı adet hoparlörden oluşmuş ses sistemi vardır. Bu ses sistemini tavandan çıkan ekranlarda film izlerken daha iyi anlayabilirsiniz. Can alıcı noktası tek bir düğme ile kadehlerle birlikte çıkan bar haznesi. Rüyaları süsleyen bu arabaya sahip olmak için beş milyon T L'ye yakın paranızın olması gerekiyor.